Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde geçen yıl başlatılan restorasyon çalışmaları tamamlandı. Yıllara meydan okuyan tarihi konaklar yenilenerek turistlerin hizmetine sunuldu. Kente ayrıca yemek kültürünün yaşatılması için de mutfak müzesi açıldı.
500 yıllık konaklar restore edilip turizme açıldı. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu Belediyesi ilçedeki tarihi yapıları gün yüzüne çıkarmak için çalışma başlattı. Çalışmalar kapsamında Mutfak Müzesi de hizmete açıldı. Müzede 200 yıl önce şehrin mutfağında kullanılan malzemeler sergileniyor.
200 yıllık, 300 yıllık bu konakları alıp restore ettiğimizde Kahramanmaraş'ımızın en gözde mekanları, en kıymetli nadide eserleri haline geldi. Mutfak müzemiz bu restorasyon neticesinde Kahramanmaraş'ımızdaki tüm müzelerimizin tamamından daha fazla ziyaretçi akınına uğrayan bir bölgemiz.
Çalışmalar kapsamında dağınık halde bulunan kamu külliye binaları tek çatı altında toplandı.
Şu anda Üdürgücü Konağı'ndayız ve bu konakta 2000 yıllık bir Roma mezarı da çıkmış olması ayrıca çok büyük bir sürpriz. Bunların hepsi tanıtım anlamında şehrimize gelecek turistlerde bir alternatif yol haritası gibi bunları sunabiliriz.
Restorasyon çalışmalarının ardından bölgeyi daha çok turistin ziyaret etmesi hedefleniyor.